Sana ettiğim yemini bozmak istemiyorum. Ama annen bu gece söylememi istemedi. Annen bilmeni istemiyor. Yine de yarın mutlaka anlatacağım. Sabah ilk işim bu olacak.
Evet, avukata söyle gerekli belgeleri hemen hazırlasın. Bu arada yarın sabah erkenden buraya gelmesini söyle. Tamam. Teşekkür ederim. Alya?
Fuat abi, Barkat dün gece seninle konuşmuş olmalı.
Hayır, Barkat'la dün konuşmadık.
Ben Fahad'a her şeyi açıklarım. Eğer ikna olmazsa o zaman Zeyn'e olanları anlatırsın, olur mu yenge?
Demek ki Barkat Fuat abimle konuşmamış. Neden? Oysa konuşacağım derken çok ciddiydi.
Baksana Alya. Sen bir şey mi söylemek istedin?
Evet, yaptığının farkında olup olmadığını sormak istedim. Hepsi bu kadar. Başka bir şey yok.
Alya, herkes çocuklarının geleceklerini güvence altına almak için karar vermek zorunda kaldıkları bir döneme gelir. Kur'an'dan ders almam gerektiğini sen söylememiş miydin bana? Orada her şey yazıyor. Babalar çocuklarına sahip çıkmalı. Alya, lütfen beni yanlış anlama.
Fuat abi, seni ikna etmeye gelmiştim. Ama seni dinledikten sonra anladım ki bunu yapmak için doğru zaman değil. Sana gerçeği gösterebilmek için başka bir yol bulmam gerek.
Bu konuyu uzun uzun düşündüm Alya. Bana bir şey söylemesen çok daha iyi olur. Ne yaptığımı biliyorum. Neden yaptığımı da. Samimiyetimle ve vicdanımla bu kararı verdim. Evet avukat bey. Yarın sabah geliyorsunuz. Tamam. Ne dedin? Mirhan savaşmak için Patel ve Patel diye bir hukuk bürosunu mu tutmuş?
Hanımefendi, sizi Patel ve Patel Hukuk Bürosu'ndan arıyorum. Bizden bulmamızı istediğiniz kişiyi bulduk. Ödemeyi yapabilirsiniz.
Üzgünüm, telefon seninmiş. Telefonlarımızı karıştırmışım. Patel Hukuk Bürosu diye bir yerden aradılar.
Bugünlerde arayan o kadar çok yanlış numara oluyor ki. Benim bir hukuk bürosuyla ne işim olabilir?
Ama Patel ve Patel çok ünlü bir hukuk bürosu. Güçlü kişilerin davalarına bakarlar. Mirhan'ın böyle bir hukuk bürosuyla çalışacak kadar parası olamaz.
Efendim inanın ben de bilmiyorum. Ama çoktan kefaletle tahliye edilmiş bile.
Pes edeyim deme. Kefaletle tahliye edilmiş olsa da onu hapse tıktırmak için her şeyi yapacağız. Kesinlikle. Bir sonraki duruşmaya kadar her şey hazır olmalı. Hem de her şey. Teşekkür ederim. Sonra konuşuruz.
Patel ve Patel Hukuk Bürosu. Barkat'ın cep telefonundan arayanlar da onlardı. Ama Barkat yanlış numara demişti. Mirhan'ın davasına onlar mı bakıyormuş yani? Bunun rastlantı olmasına imkan yok.
Baba, avukat yarın sabah burada olacak. Yarın vasiyetname devreye giriyor. Umarım ne demek olduğunu anlamışsındır. <laughs> Tabii tabii. Elbette. <laughs> Ne vardı yenge?
Neden kapattın? Aceleyle.
Aceleyle mi? Hayır, öyle kapatmadım ki. Zaten konuşmam bitmişti. Ama hoşça kal dedikten sonra bile yeni bir konu açıyor.
Sana sormak istediğim bir şey var Barkat. Dün gece Fuat abiyle konuştun mu acaba?
Tabii tabii konuştum. Konuşmaz mıyım?
Peki paylaşım konusunda ikna etmeye çalıştın mı onu?
Tabii ki çalışmaz mıyım hiç? Ama Fuat abime ne olduğunu hiç anlayamadım. Ne yaparsam yapayım ikna olmadı.
Ama o seni hiç görmediğini söylüyor. Dün gece konuşmamışsınız.
Yenge, neden benden hep şüpheleniyorsun sen? Evet, doğru. Onunla konuşamadım maalesef. Çünkü hala anlamadığım şeyler var. Ona ne söyleyebilirim ki? Ya da nasıl söylerim? Zaten bütün bu sorunların, bütün bu her şeyin nedeni ben değil miyim? Bu yüzden kapısına kadar gidip konuşamadan geri döndüm.
Barkat, biri şüphelenmeme neden olursa altından mutlaka bir şey çıkar. Eğer bunu bana söyleseydin, yani onunla konuşmadığını, senden şüphelenmezdim.
Yenge, o zaman sen de doğrudan öyle sorsaydın. Çekindiğim için onunla konuşamadım. Direkt sormadığıma göre bana güvenmiyorsun değil mi? Haksız mıyım söyler misin yenge?
Galiba haklısın. Hata bendeydi. Aslında bugün bir şey anladım. Patel ve Patel aynı hukuk bürosuymuş. Mirhan'ın davasına bakıyormuş.
Patel ve Patel mi? Kim bunlar peki?
Hani geçen gün seni arayanlar. Yanlışlıkla. Affedersin, telefon sanaymış. Telefonları karıştırmışım. Patel hukuk bürosu diye bir yerden aradılar.
Bugünlerde hep böyle yanlışlıkla arıyorlar işte. Aa, <laughs> tabii ya, hatırladım. Ama yenge, bizim hukuk bürosuyla ne işimiz olabilir?
Bir işimiz olduğu kesin Barkat. Mirhan böyle pahalı bir şirketle nasıl çalışıyor olabilir ki? Bana beş parası olmadığını söylememiş miydin? Onu kim besliyor? Kim destek oluyor? Yakında bunu mutlaka öğrenirim.
Yengecim, lütfen sen böyle şeylere karışma, olur mu? Biliyorsun adam bana da babama da neler yapmıştı. Çok tehlikeli.
Merak etme Barkat. Ben o işi hallederim. Mirhan bu işten sıyrılamayacak. Mülk paylaşımı da ne olursa olsun asla gerçekleşmeyecek. Söz veriyorum. Dayıma da, kendime de.
Demek Fuat abim çağırmadan belgeleri istemiş. Bu gerçekten çok tuhaf. Ofiste çok işim var. Evde olanları bilmiyorum. Evde neler oluyor anlamıyorum.
Aa, dondurmayı beğendin mi?
Güzelmiş. Beğendim.
5 yıldızlı otelin dondurması mı yoksa yol kenarı dondurması mı?
Bu nasıl soru böyle? İkisi de iyi benim için, bir farkı yok.
Benimle yürümeyi mi tercih edersin yoksa lüks bir arabayla dolaşmayı mı?
Yürümeyi. Yürümek sağlıklı bir şey. Ayrıca uzun araba gezileri çevreye zararlıdır.
Peki Barkat Villa'nın lüks yatak odası mı? Yoksa sadece yatak, yorgan, birkaç eşyanın ve dolabın olduğu basit bir oda mı?
Ne yani, yine kaçmaktan mı söz edeceksin ha? Yine ağzımı mı yokluyorsun yoksa? Sen nasıl bir insansın böyle Alya? İnsanlar paraya kavuştuğunda pahalı şeyler almak ister, bu çok normal.
Ama benim için asıl değerli olan o basit gördüğün şeyler Zain. Eğer ileride ayrılacak olursak hayatımı lüks olmadan da sürdürebilirim Zain.
Bu nereden çıktı şimdi anlamadım ben.
Ya senden hisseni ona devretmeni istesem o zaman ne yaparsın Zain?
Ben Fuat abim için canımı bile veririm. Ama sakın bunu ona söyleme, tamam mı Alya? Zaten Şaziye ile Nefise yüzünden yeterince endişeli. Ailemize karşı benden çok daha büyük bir sorumluluk üstlendi bence. İstesem o da bana seve seve hissesini verir eminim.
Biliyorum. Ama dün gece abin babandan payına düşeni istedi. Bu evde benim için önemli olan tek şey ancak sevgi olabilir. Eğer ileride ayrılacak olursak, bu sevgi bile bana ömrüm boyunca yeter. Senden payını abine vermeni istesem ne yapardın? Bunu yapabilir miydin? Söylesene Zain.
Büyüklük yaşta değilmiş, akıldaymış Zain. Bugün bana çok önemli bir ders verdin.
Dayısının yeğeni, sana gerçekten çok şey borçluyum. Ailem de tabii. Ama biliyorum. Bunu yapmak zorunda değildin ama kendini sorumlu hissettin. Şimdi benim de yapmam gereken bir şey var. Dayısının yeğeni. Aşk mektubuna ismini yazabilirim. Alya. Karıcığım. Nasıl hitap etmeliyim? Ne zaman sana bir şey söylemek istesem bir sürü engel çıkardı. Ama bilmeni isterim ki her şeyi bu mektupta yazacağım. O gün soğuk hava deposunda söylediklerim Alya Bhatt için değildi. Senin içindi. Senin içindi. Benim Alya'm için. Biricik karım için. Bunu anlatmayı öyle çok istedim ki. Ama bir türlü yapamadım. İşte bugün yazıyorum. Seni seviyorum Alya. Gerçekten seviyorum.